Balkabağı dolması bizim Antalya'mızın coğrafi işaretli bir ürünüdür. Aynı zamanda yani çok eski bir gelenektir diyeyim. Mevsiminde yapmanın dışında bu balkabağı 10 ay, 11 ay saklayabildiğimiz için her dönem yapılan bir ürün. Eskiden bunu babaanneler, anneanneler yapardı. Biz artık bu unutulmaya yüz tutmuş bir tarifti. Bunu tekrar işte gündeme getirmek istedik. İşte hem 7 Mehmet'in imza yemekleri hem de işte Antalya'mızın lezzetleriyle misafirlerimizi ağırlamaktan çok mutlu oluyoruz. Normalde etli dolmalarda direkt kıymayı ve eti çiğ olarak koyuyorlar. O da içinde bir işte kızarma ve istediğimiz formdan çıkma oluyor. Ben genelde kavurarak kıymayı yapmayı seviyorum. Daha yemesi pratik, bir atımda bitecek şekilde yapmaya çalışıyoruz. Yoğurtla üstüne iyi bir sade yağ kullanıyoruz. Kırmızı toz biberle onu pişirip üstüne döküyoruz. Daha sonra da üstüne biraz da çıtırtı istiyor. Çekirdeğini kullanıyoruz. Çok lezzetli oluyor.
I've been holding out so long. I've been sleeping all alone. Lord, I miss you. I've been hanging on the phone. I've been sleeping all alone. I won't kiss you.